Ben bugün direkt size konuşacağım. O yüzden çok iyi dinleyeceğinizi umuyorum. Geçtiğimiz günlerde bütün işi gücü provokasyon olan bakanınız buraya geldiğinde onur ve şahsiyetten bahsetti. Dedi ki onura sahip çıkmak bakan ya da milletvekili olduğumuz için değil, insan olduğumuz için hakkımızdır. Onur ve şahsiyet önemli. Siz böyle bakanın anlattığı gibi tırışkadan hikayeler seviyorsunuz ama ben size gerçek bir hikaye anlatayım. Üniversiteyi kazandığımda Adana'ya babamla birlikte gittik. Yolda bir sürü şey konuştuk. Çok önemli değil konuşmanın hepsi ama bir yerde şöyle bir şey söyledi. Benim sana bırakacak hiçbir şeyim yok. Sadece bir ismim var ama onurlu bir isimdir. Seni hiç utandırmaz. Onur, gurur, şahsiyet, haysiyet dedim ya, bunlar çok önemli şeyler. Ama aynı zamanda da çok kırılgandır mesela. O yüzden hayatlarımızın bunları korumaya adarız hepimiz. Aynı babam gibi iyi bir isim bırakmak için. Fakat bir gerçek var ki bu olguların hiçbiri sırf istiyoruz diye olmaz. Yaşamlarımızda yaptıklarımızın toplamıdır, karşılığıdır bu. Tercihlerimizdir aslında bizi biz yapan. Sonuçta hepimiz onurumuz için yaşıyoruz ve bundan başkası lafı güzaf. Fakat bazen merak ediyorum. Belki cevabı sizde vardır. Bir onur nasıl bir onurdur ki her gün hakaret ettiği, yolsuzlukla suçladığı, hesap sormasam namerdim, namerdim dediği insanın kapısına gelip biat edip verdiği görevi kabul etmeyi mümkün kılar. Bir onur nasıl bunları söyleyen kişiyi kalkıp ayakta alkışlar ve hiç zedelenmez mesela. Bir insanın onuru adının mafyayla anılmasını, her türlü kirli, kirli ilişkilerde adının anılmasını ya da mafyadan rüşvet alındığını ve kim olduğunu bildiğini söyleyip susarak bu suça ortak olunmasını nasıl kaldırır? Bir başkası kendi alanıyla ilgili açıklama yaparken sen gel buraya gel ne dedim bakayım diye genel başkan tarafından azarlanmasını bir insanın gururu nasıl kaldırır ya? Ormanlar yanarken yangın söndürme uçağı alma inisiyatifi veri, bile verilmeyen bir yönetici bunun için genel başkandan talimat beklerken onuruna hiç mi dokunmaz bu durum mesela? Durup uzun uzun bakıyoruz size. Yaşamak için çöp toplamak zorunda olan insanlara haksız kazanç elde ediyorsunuz demek. Ülkenin en iyi fakültelerinden bir yılda verilen mezun sayısından daha fazla doktorun yurt dışına gitmek istemek, istemesi. Ya da bir gencin tarikat yurdunda kafasının kesilmesi, öldürülen onca çocuk, öldürülen onca kadın, tacize uğrayanlar, canım ormanların çok uluslu şirketlere peşkeş çekilmesi, limanların ülkenin neredeyse her yerine musallat ettiğiniz Katarlılara satılmaya çalışması, Birleşik Arap Emirlikleri'nden para dilenmek, Amerikan başkanlık kapısında dostum Biden diye bekleyip konuşmaya çalışmak, ülkenin bütün fabrikalarını